Bilen rakip bugün herkese iyi akşamlar. Bozkurt FairPlay maçıyla birlikteyiz. Yoğun yağış altında. FairPlay bugün ikinci maçında. Takımın takdiriyle bugün sahaya çıktık. Sorduk takımlar oynamak istemiyorsunuz diye. İstediklerini söylediler. Karşılaşmaya başlayacağız artık. Sinan hocamızı bekliyoruz. Güzel bir centilmence geçen bir karşılaşma olsun. Çok yoğun bir sağanak yağış var. Ali mi Halil mi? Ali yazdım oğlum ben seni. Ali yazdım. <laughs> Karşılaşma başlamak üzere. Karşılaşma başlayacak. Bozkurt'ta Yasin ve Batuhan bugün misafir. Fair Play'de de Metin Kartal ve oğlu Halil. Baba oğul sahadalar bugün. El sallıyor Metin Kartal bizlere. Rakipbul'un güzide oyuncularından. Ve karşılaşma başladı Efe. Uzun gönderdi Halil. Süleyman araya girdi Çağrı. Batuhan'dan geriye Burkay. Yasin sol tarafa. Şimdi hata geldi. Deniz Dercan. Deniz dışarı gitti bu top. Deniz Dercan kaleyi Deniz dışarı gitti. Efe kullanacak. Uzun gönderdi. Çağrı indirdiği yerde Mustafa var. Mustafa Hoca Develioğlu. Arapası Efe müdahale etti. Deniz Dercan orada şimdi. Deniz Dercan çevirdi. Ters vuruş korner. Koca Velioğlu. Korner kullanacak. Emirhan'la FairPlay arkaya doğru geldi top şimdi. Mustafa vuramadı. Burkay. Taç. Mustafa. Deniz'e doğru sekti top dışarı.
Efe yerden. Çağrı. Mert. Bıraktı Çağrı. Çağrı'dan fazla yeniden Çağrı. Osmanlı dışarıda. Tehlikeli geldi BOZKURT FK. Metin Kartal. Çizgide Mustafa. Mustafa çevirdi Süleyman. Sağ tarafa yeniden Mustafa. Denize doğru taç kullanacak Fair Play. Halil Kartal kullandı Emirhan. Kaldırdı içeriye doğru. Skoleye doğru gitti ve gol! Emirhan Kılıçarslan 1-0. Emirhan'ın golüyle öne geçiyor. Skor 1-0. Ayağını attı. 1-0 maç. Batuhan, Mert. Sol tarafa Burkay. Yoğun bir sağanak yağış var. Hatırlatayım yeniden. Umut. Eliyle gönderdi Deniz Dercan. Mustafa. Yeniden Deniz. Ara pasını gönderdi Mustafa. 2-0 oldu. Mustafa Kocavelioğlu. 2-0 maç. Arda arda goller. Çağrı sol tarafa bıraktı Fazlı'ya doğru, Mustafa girdi araya. Umut. Çağrı içeriye, gol şansı defans. Batuhan'ın şutunda defans. Halil, Emirhan. Deniz Dercan. Sağ tarafa Emirhan. Emirhan. Emirhan Deniz Dercan'a bıraktı. Deniz. Acayip bir yağış var. Gerçekten mükemmel yağıyor yağmur. İçeriye doğru gönderdi. Süleyman'a doğru, Süleyman yükseldi. Kaleci Efe. Korner kullanacak. Fair play. Deniz Dercan. Şimdi Çağrı sağ tarafa gönderdi. Fazla doğru taç.
Mustafa. Çağrı şimdi. Çağrı bıraktı. Batuhan vurdu. Out. Uzun top geldi. Çağrı sekti top. Taç. Kale vuruşu kullanacak FairPlay. Deniz Ercan. Araya Mert girdi. İçeride Çağrı şimdi. Çağrı çekti. Çağrı kaleye. Umut ve korner. Korner kullanacak Bozkurt. Korner kullanıldı. Karıştırdılar orayı Burkay. Metin. Burkay girdi araya, defans. Burkay kaleye. Gol şansı. Bir korner daha. Şimdi kaleye doğru dışarı gitti Fazlı'nın şutu. Sekti top. Efe'de kalıyor. Yasin'den Mert. Mert taç. Taç kullanıldı. Emirhan. Emirhan kaleye gönderdi. Taç kullanacak FairPlay. Taç kullanıldı. Süleyman uzaklaştırıyor topu. Bir taç daha. Sağ tarafa şimdi Mustafa. Mustafa! Efe mükemmel kurtarıyor. Efe.
Orta geldi, kafayla karşıladılar. Şimdi sekti. Fazla vurdu Umut. Taç.
Bravo Ali. Ali önünde.
Arapası denize geçmedi. Efe girdi araya. Yasin. Yasin. Çalım denedi, Emirhan'da kaldı. Emirhan Kılıç Aslan şimdi. Hızlı geliyor. Fair play Deniz'e. Deniz Dercan vurdu. Efe. Korner. Efe yine mükemmel. İçeriye doğru Mustafa. Şimdi Yasin bıraktı. Çağrı attı çalımını. Çağrı korner. Gole yaklaştı Bozkurt. Orta geldi Süleyman. Taç kullanıldı. Mustafa. Metin. Süleyman. Halil. Uzun top. Out. Efe gönderdi. Çağrı'ya doğru sekti top. Kale vuruşu. Topun kontrolü çok zor. Bugün bu karşılaşma üzerinde yağmurlu havada oynanıyor. Metin Kartal. Mustafa bıraktı Süleyman'ı doğru araya girdiler. Deniz Ercan şimdi. Emirhan kaleye gönderdi Burkay'dan. Halil'de kaldı. Halil Kartal korner. Etkili geldi. Fair play. Orta kaleye doğru son anda çizgiden çıkarıyorlar. Mustafa kullandı. Metin Kartal. Metin kaleye ve gol! Mustafa'dan sekti 3-0. Mustafa Kocavelioğlu. Metin Kartal çarptırarak gol attırdı ona.
Yasin şimdi. Yasin açtı önünü. Yasin asfalta dışarı gitti. Yasin. Umut'un müdahalesi var. Korner. Hızlı kullandılar. Yeniden Yasin çevirdi. Bir korner daha. Özür dilerim, avutmuş. Yağmurdan ben bile göremiyorum. Burkay. Çağrı. Çağrı çekti sağına. Çağrı bıraktı içeriye doğru. Emirhan'da kaldı Emirhan. Mustafa. Yeniden Emirhan Kılıç Aslan. Emirhan attı çalımlarını, Emirhan bıraktı. Deniz Dercan Efe'de kaldı. Mustafa. Taç. Hemen önümüzden. Şimdi Çağrı, Metin Kartal girdi araya. Metin şık hareket. Batuhan çeldi. Taç. Deniz. Deniz sol tarafa iyi top Halil'e doğru. Araya son anda giriyor Batuhan. Korner. Deniz'den iyi pas. Dakikalar 16. Emirhan. Emirhan. Deniz. Çekti sağına. Emirhan. Metin Kartal. Metin kaleye direkten döndü. Taç. Metin Kartal. Halil'e bir şeyler öğretmeye çalışıyor sanırım. Metin kafayla. Mert. Batuhan indirdi. Fazlı. Fazlı. Fazlı attı çalımını. Fazlı kaleye. Metin'den döndü yine. Halil. Halil Kartal oynadı Deniz Dercan'a. Deniz Dercan <laughs> Efe yine kurtardı. Süleyman şimdi, Süleyman yine Efe. İki kritik kurtarış daha. Deniz. Süleyman'a. Süleyman dar açı. Taç. Süleyman taç kullanacak Fair Play'de. İçeriye doğru Deniz kafayla dışarı bu da. Çok net fırsatlar. Mustafa şimdi sağ tarafa Süleyman. Yeniden Mustafa. Çevirdi, araya girdiler Çağrı. Metin araya girdiler. Metin bir kez daha. Taç.
Mükemmel bir gol attı Yasin. 3-1 oldu maç. Yasin Kök. Mustafa. Emirhan. Sağ tarafa Deniz. Deniz Dercan. Mükemmel bir gol mü? Hakem verdi golü. Deniz Dercan. 4-1 oldu maç. Mükemmel vuruyor Deniz. Gol mü değil mi emin olamadım. Mükemmel bir gol attı ama. Metin atladı. Umut. Metin yerden Süleyman. Emirhan. Emirhan iyi geçti, bıraktı Deniz'e. Deniz bir gol daha atıyor Deniz Dercan. 5-1. En-Nesyri. Rakipbul Denizli'de Deniz Dercan. Uzun top. Emirhan. Emirhan. İçeriye Deniz Dercan. Deniz attı çalımını. Gol şansı ve gol. Deniz Dercan hat-trick. Efe'nin sakatlığı var. 6-1 oldu maç. Deniz Dercan'ın golleri. Mert. Yerden Çağrı. Çağrı attı çalımını. Çağrı çıkardı Mert. Mert. Kale Umut mükemmel kurtarıyor. Korner. Korner kullanıldı. Arkaya doğru Mert vurdu. Bir kez daha Umut. Fotoğraf çektiriyor. Yasin gönderdi Metin estetik.
Bravo.
Taç kullanıldı. Çağrı kafayla. Şimdi araya girdiler. Batu. Batu'dan Emirhan'da kaldı top. Emirhan'la geliyor. FairPlay. Emirhan sağ tarafa Deniz Dercan Efe. Mükemmel kurtardı. Kaleye doğru Efe bir kez daha. Mükemmel bir kurtarış daha. Batu. Batu. Süleyman. Yerden gönderdi Deniz'e. Deniz ve gol! Deniz Dercan. 7-1 oldu maç. Santra yapıldı Fazlı. Kaleye sert dışarı. Metin. Metin Kartal. Yüksek gönderdi. Araya girdiler. Yerden pas Çağrı'ya. Metin. Metin attı çalımını. Metin Kartal sağa bıraktı Mustafa'ya, iyi pas. Mustafa. Mustafa bir gol de ondan. 8-1. Mustafa'nın golü. Golü giremiyorum şu an. Gerçekten golü giremiyorum. Yağmurun etkisi çok büyük. Sistem tel. Deniz Dercan Efe'de kaldı. Şimdi uzun top. Sis de bastı sağımızı. Görüş açısı sıfır. Mustafa girdi araya. Fazlı kaleye Umut. Sekti top. Batu var orada. Umut'ta kalıyor top. Umut eliyle gönderdi. Mert'i geçti. Deniz'de geçiyor taç.
Ha, kaygan ya Umut, kaygan.
Fazlı uzun gönderdi. Dışarı gitti top. İlk yarının son bölümündeyiz artık.